Özür dilerim.
Dileme. Anlamıyor musun? Kimse senin gibi değil, anlamıyor musun? Deli gibi ulan. Deli gibi seviyorum ben seni şu kadardan beri. Ama artık istemiyorum, anlamıyor musun? Hayatım boyunca elini tutamayacağım bir kadını sevmek istemiyorum ben. Bir seni sevdim, çok saçma. Çok saçma ulan, buradasın dokunamıyorum, çok saçma. İçim gidiyor. Sarılamıyorum, çok saçma.
Ya ben? Ya ben?
Seni bilmem ama ben artık dokunabileceğim bir insanı sevmek istiyorum. Sabah onunla uyanmak istiyorum, ona sarılmak istiyorum, öpmek istiyorum.
Yeter!
Ben seni sevmek istemiyorum. Ben seni sevmek istemiyorum.
Nefret ediyorum artık senin yalanlarından. Kaç ay geçti üstümden, bıkmadın mı hep yalan? Kardeş dediğim kolpaların alayı menfaat. Yengesinde gözü kalmış söylüyor rahat rahat. Ufacık bir mutluluk arardım hep anne. Kardeş dediğim insanlar hepsi çıktı bir kahpe. Yenge dediği insana nasıl diyor sevgili? Orospuya pezevenksin, bulmuşum tam dengini. Yüreğimi değiştiğin çocuğun bir tipe bak. Bir metre saç yapmış baktım sanki bir avrat. Suratına şeref yok ki harbiden. Tek kelime hak etmedin kardeş dedim yürekten. Nefesimi harcamayacağım kişiliksiz birisin. Biraz namusun yok ki başın dimdik gezesin. O daha mı iyi tatmin etti senin zevkini? Utanma.